Merhaba. Bugün sizinle bir e, tarif videosu çekeceğiz aslında. E, cheesecake yapacağım. Dediğim gibi, e, daha önce de söylediğim gibi erkek arkadaşımın ailesi gelecek. Onlar için ben cheesecake yapmaya karar vermiştim. Malzemelerimizi saymak istiyorum. Üçlü pakette almış babam ama bunun iki tanesini kullanacağız. İki paket burçak. Aslında e, yani bir paketten de yapabilirsiniz ama ben o altındaki o katmanı çok sevdiğim için iki paketten yapıyorum. Daha güzel oluyor bana göre. Bunun içine e, ekstradan bir de tereyağı eklenecek. Onu malzeme listesine koymamışım. Daha sonra iç, iç harcımız için kullanacağımız labne peyniri var. E, yumurtamız var. Vanilyamız var. Şekerimiz var. Kremamız var. Ve nişastamız var. Daha sonra malzemelerimizi koyduktan sonra fırında pişiriyoruz. En son üzerine bu Doktor Oetker meyveli sosunu yapıyoruz. Ee, aslında sos gayet yeterli bir sos bana göre. Ama ben e, daha güzel olması için ev yapımı yaptığımız bir böğürtlen reçelimiz var. İçinde böyle tanelerinin gelmesini çok seviyorum. O yüzden bu meyveli sosun içerisine ben bir de böğürtlen reçeli koyacağım. Ama reçeli hiç şekersiz pişiriyoruz biz. O sadece kendi şekeriyle pişiriyoruz. Yani aşırı derece şekerli olacağını düşünmeyin. Güzel bir cheesecake olacak. Çok pratik bir cheesecake olacak. Dışarıda yediğimizden bin kat daha güzel olacağını size garanti edebilirim. Malzemelerimiz dediğim gibi bunlar. Ekstradan bir tek tereyağı var. Tereyağını da söyleyeceğim. Zaten tarifte de göreceksiniz. Şimdilik bu kadar diyorum. O zaman ben üzerimi değiştireyim ve tarife geçelim. Daha sonra da cheesecake'imizi yapıp pişirelim ve yarın da afiyetle yiyelim.
Ee, biraz önce konuşmuştuk zaten. Cheesecake yapacağım demiştim. Ben birazcık hazırlıklar yaptım. Hem kendime hazırladım. Öncelikle kendimden birazcık bahsetmek istiyorum. Bu şapka English Home'dan alındı. Gene bu önlük de English Home'dan alındı. Çok tatlış. Aslında beni birazcık şişman gösterdi. Bu kadar şişman değilim yani. Bu kadar basenli falan değilim. <laughs> Neyse devam edelim. Ee, dediğim gibi iki tane burçak bisküvi kullanacağız demiştik. Onları ben bir güzel rondodan geçirdim. Hani burada uğraşmayalım, hazır olsun diye. Ve içerisine iki yemek kaşığı tereyağını erittim. Daha sonra onu koydum ve karıştırdım. Güzelce yedirdim. Ve ekstradan bir de ben şu fındıkları yaptım. Aslında bu tarifte yok ama güzel olacağını düşündüm. Şimdi bu fındıkları bunun içine karıştırıyorum. İyice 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 karıştırdıktan sonra bunu, bu kelepçeli kalıbı da Carrefour'dan almıştım. Üçlü bir şekilde satılıyordu. Çok uygun bir fiyattaydı.
Bunları böyle karıştırdıktan sonra hiçbir şekilde yağ falan sürmüyorum ben. Çünkü gerek yok yani ekstradan. Zaten bunun içine tereyağı koydum. Böyle karıştırdım. Ve kelepçeli olan kalıbımın içerisine döküyorum. Yavaş yavaş şöyle yedire yedire onları döküyorum. Bu arada benim videomu çeken kardeşim İpek. Ona da çok teşekkür ediyorum. Çünkü kendisi üniversite sınavına hazırlanıyor. Ve bu sırada benim için video çekmeye yardım etmesi bence çok büyük bir fedakarlık. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ve şu burçak bisküvinin kokusunu size anlatamam. İnanılmaz kokuyor. İnanılmaz yani. Kesinlikle böyle hani direkt ben şuna dalabilirim yani. Cheesecake yapmaya hiç gerek yok. Direkt <laughs> buna böyle dalabilirsiniz. Bizim cheesecake favorimizdir ama yılda hani kaç kere yapılır derseniz yani böyle üç dört kere falan yaparız yılda yani özel günlerde yapıyoruz sadece. Çünkü hani tanesi bir kere oturup hesaplamıştım tüm koyduğum malzemelerin kalorisini vesaire. Tabii şimdi biraz fındık mındık eklendi, kesin daha da artmıştır. Öyle sade cheesecake'in kalorisi bir dilimi üç yüz kalori. <laughs> E çünkü içerisinde krema, labne peyniri, burçak bisküvi bile ben iki paket koyuyorum utanmadan. Fındık falan böyle bayağı bir kalori oldu. Kalori bombası. İyice böyle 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 sıkıştırıyorum. Şöyle yakınlaştırırsan eğer dümdüz bir e, şey elde ettim. Şimdi bu kenarda duracak. Bunu böyle kenara alabiliriz. Bunlar bitti işi. Bunlar kenarda. Böyle. Evet. Elim yapmaya değdi. Şimdi buradan başlıyorum ben. Bir tane yumurtam var. Bunu kırabilirsem. Evet, kırdım. Yumurtamız gitti. Bundan sonra içerisine bir büyük labne, üç yüz, üç yüz gram labne. Ben uygun fiyatlardan kullanıyorum. İsterseniz hani Pınar'ın falan da alabilirsiniz. A yüz birlerde falan güzel. Ben seviyorum markaları. BİM'de de satılıyor. Bunu BİM'den aldık galiba. Hani çok miktarlarda kullanacağımız için uygun fiyatlı bir şey.
Gibi üç yüz miligram
Labnemizi koyduktan sonra ve en kalorili şeye geliyoruz. Krema. Ama bence dünyanın en lezzetli şeylerinden biri. Bu Pınar'ın kremasını almıştık. Böyle biraz sulu, birazcık böyle katılı falan filan. Hepsini içine böyle boca ediyoruz. İyice ben sıktırıyorum şöyle. Hiçbir şekilde içinde ziyan etmiyoruz. Bunu da koyduktan sonra kokusu bir tuhaf geldi. Yok. Doktor Oetker'in şekerli vanilya. Bunları çok seviyorum ben. Gayet güzel. Her şeye böyle koku, aroma falan veriyor.
Vanilyanın kokusuna da bayılıyorum. Evet. Vanilyamızı da koyduk. İçerisine şöyle yemek kaşığıyla şeyini söyleyeceğim. Şöyle üç yemek kaşığı kadar da toz şeker tepeleme. Hani isterseniz daha fazla koyarsınız. Size kalmış. Zaten üzerine meyveli sos dökeceğimiz için ben hani çok da fazla şeker koymak taraftar değilim. Zaten yeterince kalorili ve nişasta var içerisinde. Bu hani toparlayıcı, birazcık kıvam artırıcı bir şey olduğu için nişasta. Bir de nişasta ekliyoruz içine. Nişastamızdan da iki kaşık mıydı, üç kaşık mıydı? Bir kaşık mıydı? Ben niye iki kaşık ya da üç kaşık hatırlıyorum? Karıştı. Başka tariflerle karıştı. Bir kaşık koyduk ama ben şöyle birazcık daha koydum. <laughs> Niye bilmiyorum. Her zaman böyle fazla. Türk kahvesi yaparken de ekstradan bir yarım kaşık daha koyarım. <laughs> Şimdi bunlar böyle oldu. Ve en son işi bu güzelliğe bırakıyorum. Ta annemin çeyizinden kalma Philips'in böyle el mikseri. Devam ediyoruz. Mikserden başınız şişmesin diye birazcık kapatmıştık videoyu. Şimdi böyle bir e, içeriği var. Yani sıvı oldu diye korkmayın. Yani cheesecake böyle bir malzeme oluyor. Yavaş dökün yalnız, çünkü tam olarak yapışmadığı için hani yukarı kalkmasını istemiyorum sıvıyla birlikte. O yüzden yavaş yavaş döküyoruz. Böyle sıvının tamamını döküyorum. Cheesecake'imiz pişecek. Evet, en son kabımıza döktükten sonra cheesecake harcımızı yaklaşık işte yüz elli derece fırında elli dakika boyunca üzeri böyle rengi değişene kadar pişirdik. Daha sonra ben o gösterdiğim Doktor Oetker'in hazır meyve sosunu yaptım. Böyle tencerede hala sıcak. Ve size daha önce de videoda bahsettiğim o hani e, ev yapımı dediğimiz böğürtlen reçelimiz işte böyle içinde taneler var. Şu an tam net gösteremiyorum ama karıştıracağım ve inanılmaz bir cheesecake olacak. <laughs> Bir gece buzdolabında e, bekletmeyi öneriyorum ben size. Şimdi bunu e, son halini de videolu bir şekilde kardeşime vereceğim kamerayı, o çekecek ve son haliyle buzdolabına koyacağız. Yarın da kelepçemizi açacağız ve dilimleyip çok pratik bir şekilde tatlımızı hazırlamış olacağız.
Evet, dediğim gibi bu böğürtlen reçelimiz içine çok fazla değil. İşte yaklaşık olarak şöyle iki kaşık koyarsak o taneli kısımlarını ben çok seviyorum. Böyle hem rengini birazcık daha o tam hani şeylerdeki gibi dışarıda kafelerde yediğimiz kıvamda oluyor. Hem de içinde o taneler böyle harika oluyor. <laughs> Ben yavaş yavaş şöyle dökeceğim. O zaten kendi kendine yayılıyor.
Şöyle görüyorsunuz. Yani böyle yeme de yanında yat falan gibi bir şey. Buzdolabında bir gece bekliyor. Tabii bu halde, sıcak halde atmayın buzdolabına. Birazcık şey olmasını bekleyin. Soğumasını bekleyin. Daha sonra buzdolabına koyun. Şöyle taneleri de şey bir şekilde, e, dengeli bir şekilde yaymaya özen gösteriyorum. Birazcık fazla oldu gibi harcımız ama bence fazla mal göz çıkarmaz. Bu zaten donacak. Donduğu zaman da harika olacak. Şöyle şunları yaydırıyorum, <laughs> dengeli olsun. Her herkese düşsün yani o tanelerden. Evet. Son hali böyle. Benim cheesecake'im bu şekildeydi. Benden daha farklı tarifler, videolar isterseniz e, alta yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalıma üye olmayı, abone olmayı unutmayın ve beğendiyseniz videoyu beğene tıklamayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.